Hepinize merhaba, sizinle birlikte süper hi, Superhero Tower Un arkadaşlar pek söyleyemiyorum. Aslında ben pek oyunların adını bilmiyorum. Çoğu oyunu. Heh. Arkadaşlar bu oyunda hırsızlar gelecek ve bizim mekanımıza girmeye çalışacak. Bu adamlar birlikte toplanacak. Ben buraya girmeyeyim. Bu adam daha iyi. Ya adam iki dakikada oyunu başlattı. Hadi başlat. Bu oyunda, bu oyunda hırsızlar olacak ve süper kahramanlar olacak ama biz süper kahraman falan olmayacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hatta o da az önce defense diye bir şey yazdı. Arkadaşlar ben her zamanki gibi normal seçiyorum. Ay. Zor yanlış seçiyorum. Kanka koysam bir şeyler. Koyabildiysen şuraya bir şey koysan. Tamam koydum ben. Arkadaşlar böyle süper kahramanlar var. Bunları öldürme çalışıyor. Oğlum niye vurmadın şimdi? Ben bunu ben bunu açık ben satarım abi. Sen buraya koru. Lütfen, lütfen çalış bak. Çalış. Çalışmazsan Allah seni ne etmesin. Bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Vallahi demiyorum abi ya. Bir tane daha kaçırma döverim. Örümcek adam hiçbir işe yaramıyor ki. Buraya bir Iron Man koyalım ya. Yoksa bu iş böyle olmayacak. Adam otuz level hiçbir şey yok. Spider-Man var. Adamın hiçbir şeyi yok abi. Hacım biz böyle yani böyle gidersek yenemez. Her koru. Oo Hulk koydu. Abi. Adam Spider-Man koydu, bir şey yok dedim, adam fena çıktı.
Bir sürü Hulk var abi. Hulk çok güçlü. Baksana. Yani Hulk çok güçlü abi. Niye baştan koymadın? Yenildik. Parası yok. Abi ama ya. Şöyle Batman'e bir ab hayır ben niye? Tam iki sev iki yıldızlı bir Hulk'umuz var. Bu da güzel. Siz şimdi gelin. Sizi bir satalım. Sattık. Şimdi buradan bizde bayağı bir para geldi. Hulk'lar var. Ben bu Hulk'a basmıştım. Bir daha bastım. Bu Hulk'a bas param varsa abicim. Bu Hulk üç yıldız maxlayacağım. Sonra tüm Hulk'ları maxlayacağım. Şu an, şu an ben de bir adam koyayım şöyle. Heh, hemen şöyle. Uuu, maxlamışsın. Abi adam çok iyi. Ben de bunu... Aa, bu arada arkadaşlar adamın koyduğu şeyi de e, şeyi yapabiliyorsunuz. Maxlayabiliyorsunuz. Bu arada e, ben bunu Numan'dan öğrendim. Numan'ın kanalı. Numan Chiro yazın. E, onun gibi bir şey arkadaşlar. Onu da abone olun. Ben bütün kanallara abone olun diyorum. Böyle kötü örnek olanları izlemeyin, abone olmayın. Dislike da olmayın da ne sıra maxladım abi. Fena. Benim param yok bu arada. Hmm, adamın önünde noob kaldım. yirmi bir leveliz ama. beş binlik bir sandık var, onu biriktiriyorum arkadaşlar. Onun için de buraları bunları satarsın. Şu an işe yaramayacak. Ama bir, iki, üç, dört, beş, beş Hulk max. Güzel, bu da iki seviye. Şunu bir basabiliyor muyuz? Bastık. Biraz bekleyelim, para dolsun. Adama daha çok para gelecektir. Neden diye sorarsanız adam adamın hep şeylerini maxladık. Oy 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 oy. Şimdi değişti. Oğlum Spider-Man bir şey yapmayacak ki. Niye klavye çıktı? Ölmeye giderken. Tamam tamam şaka. Bu arada arkadaşlar reset çekiyor musun ne bilmiyorum ama Pet Simulator'da çekilmiyor. Onu oynuyordum da arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buradan gittiğinizde gitmeyin. Neden? Çünkü ıı, sizi bu, bu oyunun dışına atıyor. Yani oyunun dışı başka bir şey.
Git. Açaydım kollarımı. Gitme diyeydim. Ama gitti. Ay gidip. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Kardeşim benim adamlarımı niye maxlamıyor? İkide bir kendi adamını max. Max oldu benim. Bu benim mi lan? Boss boss. Ben niye bunu maxlamaya çalışıyorum ki? Sat abi. Anlatmaya gerek yok. Sen burada çalışacaksın zaten. Bak senin maxlarım burada kalacaksın. Para biriksin. Start namazda aşağı gidiyordu. Aşağı gitme, uçuruma. Şakanın. Ben hep şaka yapıyorum oyunlarda. Hep, ben hep şaka yaptığımda işin ucu kötü bitiyor. Yani bu yüzden şaka yapmayacağım. Para dolmuştu. Aynen dolmuş. O yüzden az para var. Kardeşim ben buraya bir çıktım. Al. Oğlum adam benim şeylerimi maxlamıyor. He galiba bilmiyor. Onu bilmiyor. Ya da bilerek yapmıyor. Ama çok hızlı oyun ya. Baksana şöyle bir hızlanıyorsun. Normalde e, bu kadar filan. Bu ne? Bu kadar. Normalde oyun gerçek Roblox'ta şöyle filan değil. Ama bu değil. Oğlum he, sabahtan beri bende. Yok lan bunu ben, hayır bu değildi. Gerçek Roblox'ta bu ne? Baksana. Yani. Adam benim hiçbir şeyimi baksamadı, bilmiyor galiba. Bu ara biz yenildik. Adam burada geçti soktu. Oha, dördüncü bölge açıldı. Dördüncü bölgeye de Cyborg koydum. Cyborg'um vardı. Burada gösteremiyorum. Bu ara bunları bir dakika ama ben böyle çekersem video bitecek. Bu ara arkadaşlar ben daha önceden oynamıştım, onu söyleyeyim. Video bitti de. Oha lan. E kaçtı.
Hadi. Aa, yenilmemişiz. Ve bu oyunumun neresine aldı dersiniz? Bayağı bir aldı. Yani bir video süresini geçti. Bir tane maç yapsam video olmayacak. Video diye bir şey olmayacak. Oradan Robin kötü. Aa, benim e, bu arada Cyborg pahalı çıktı. Lan. Cyborg pahalı çıktı da ne yapıyorsunuz? Tower Shop. Niye Shop? Oo, tamam. Bu neydi? Oha, on tane şey gelmiş lan. <laughs> Bunu çıkar. Hepsini şu an çıkar abi. Abicim bir git. Tamam abi, taktik şimdi anladım. Bu ara güzel on tane. Ben de bir tane verdim. O Iron'un gelişmiş hali, şunu bir koyalım. Bu ne? Oo, bu güzelmiş. Özelliklerine baktım. Bu ne merak ettim. Oha, bunun yüzde ikilik çıkma oranı vardı. Taktım. Bir de Süpermen takalım. Bize verdikleri bu kadar. Ve çok ucuzlar. Vay vay, sevdim. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitiriyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Yanlış söyledim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay diyecektim. Tam tersi söyledim. Bir son- daha çok daha videoyu bitirmiyorum. Daha çok bu serinin gelmesi için aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bebe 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 eee. Mobizen işaretine dokunulmuyor. Hadi bay bay.